Merhaba arkadaşlar, bugün bir ölüm oyunu atalım insana insan. Çoktandır oynamıyoruz. Biraz oynayalım.
Karşılaşma başlıyor.
Zapro da güzelmiş ha bu bıçak.
Tam kafadan. Tam kafadan. İkili combo.
Zaten altı canımız var. Senin de şöyle alsak daha iyiydi ama neyse, uç.
Kral mavi takım yaşasın kazanıyor.
Bir de kralmış yeğenim. Tara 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 tara. Belki alırdık ama alamadık, neyse. Bu üniversitede bilmiyorum, değişik bir şey ya. Baksana silah. Ama o silah kadar güzel olamazdı. Az kendimize attık.
Mavi takım önde. Kazanıyor. Tam kafadan.
Ben C B alayım da. Bunları almak rahat.
Tam kafadan. Üçlü combo. Süper güç. Tam kafadan. Dörtlü combo. Kan. Tam kafadan. Canavar.
Senin kaskın nerede yeğenim?
Ölüm.
Sen nerede attın bana ya?
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Ama oyunun anasını ağlatmışlar ha, baksana bir kardeş. Sen ba- bana çok şey yapıyorsun be kardeş.
Tam kafadan. Mavi takım kazanıyor.
Reis ya aldı beni bak ha.
Tam kafadan. Tam kafadan. Mavi takım önde. Kazanıyor.
Lan ölsene çakal. Mızrak Pro güzelmiş ya, ben bundan birkaç aylık çıkarayım yani, birkaç günlük yapayım. Lan sinir edenize tüküreyim ben kardeş. Lan!
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Hadi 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 bakalım reis. Sen nasıl oynuyorsun be kral? Ben anlamadım senden bir şey. Merhaba. <laughs> Sen de git.
Takım önde. Kazanıyor.
Ama ben ben attım onu ama. Ha tamam, ben öldürmüşüm, tamam. Sıkıntı yok. Ben alırsam sıkıntı yok kardeş. Adam ismi bu adam Tekvir. Vay be. Adam ismi ne güzelmiş. Buradan pusu atalım.
Mavi takım önde. Kazanıyor. Tam kafadan.
Tek yemiyor ki kardeş adam. üç dört tane atmam lazım adama. Arkadaşlar siz de videomu bir beğen... Bu kas nasıl patladı böyle ya? Arkadaş lan ben biliyorum bak hile var. Anlamışım zaten şuradan şurada kas patladı zaten. Belli değil hile var. Baksana nasıl artık bir gına geldi bize artık oyunlara giresimiz yok. Hani oynamak istemiyorum artık. Baksana bir ya. Tık dedi de hani adam yok. Sen neredesin be kardeş? Sana bir pusu atayım arkada.
Mavi takım önde. Kazanıyor. Son yirmi beş saniye. Tam kafadan.
Bir tekliğe atalım adamı.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Amaç zevk almak kardeş. Evet arkadaşlar. Oyun bitti. Kanala beğenip kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar bundan son anda aldık. Güzel. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.